Feray Aytekin Aydoğan, 25 Ocak 2024, BirGün. Eğitimde Diyanet Tarikat Ablukası. 2012'de 4+4+4 yasasına karşı mücadelenin en yoğun olduğu günlerde AKP milletvekillerinden biri bu yasayla tüm okulları İmam Hatipleştirme fırsatı elimize geçti cümlesini kurmuştu. Torununun bir kolejde okuduğunu öğrenen muhabirler, sizin torununuz neden İmam Hatip'te okumuyor diye sorduğunda cevabı benim torunum büyükelçi çocuğu olmuştu. 4+4+4 yasasının temel gerekçesi 22 yıldır attıkları her adımda olduğu gibi sınıfsaldı. Eğitimin dinselleştirilmesi ve piyasalaştırılması hedeflendi. Laik ve kamusal eğitim hakkı için elde ettiğimiz her kazanım yok edildi. Onların çocuklarının yeri, çocukların patronlar için ucuz, hatta bedava iş gücü haline getirildiği meslek liseleri, yoksulluğun artışıyla birlikte sayıları yüz binleri bulan, okuldan koparılan iş cinayetlerinde 14-15 yaşlarında birer birer kaybettiğimiz çocukların çalıştırıldığı mesemler, İmam Hatipler olamazdı. Paran varsa eğitim, o da yetmez, paran kadar eğitimdi ideolojileri. Kutsalları piyasa tanrısıydı. Haklarımıza ilişkin ne varsa satılığa çıkarmaktı. 4+4+4 sonrasında ortaokul ve liseleri velilerin tüm itirazlarına rağmen adım adım İmam Hatipleştirdiler. Çoğu mahallede çocukların ortaokulda İmam Hatip dışında gideceği bir okul seçeneği bırakılmadı. Sınav sistemi değişiklikleri ve okullaşma politikasıyla liselerin yarısından fazlası İmam Hatip ve meslek liseleri haline getirildi. Sınavda belirli bir dilime giremeyen öğrenciler için gidilebilecek okul türü yalnızca İmam Hatip ve meslek liseleriydi. İstediği okul türüne yerleşemeyen öğrenciler komisyonlar eliyle İmam Hatiplere, meslek liselerine yerleştirildi veya örgün eğitim dışına çıktı ya da özel okullara mecbur bırakıldı. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü özerkliğini ilan etti. Tüm okul türlerini İmam Hatipleştirmenin adımlarını attılar. Ülkenin her yerinde yasalara da aykırı bir şekilde fen, Anadolu İmam Hatip, Sosyal Bilimler Anadolu İmam Hatip, Güzel Sanatlar İmam Hatip, Yabancı Diller İmam Hatip ve benzeri liseleri açıldı. 2021 Milli Eğitim Şurası sonrası 4-6 yaş Kur'an kurslarının yaygınlaştırılması kararıyla okul öncesi eğitim çağındaki çocukları Diyanete ve STK'lar, toplum temelli kurumlar diyerek tarikatlara teslim ettiler. Şirketleşmiş tarikatlar sermaye ile onlarca protokol ve işbirliği imzaladılar. Şimdi de Diyanet İşleri Başkanı ortaokul, lise, üniversite düzeyindeki öğrencilere yönelik gerçekleştirdikleri çalışmalara ilkokul öğrencilerini de ekleyeceklerini söyleyerek Genç Gönüller, Çocuk Gönüllerle Buluşuyor projesini duyurdu. Bu projeyle ikinci bir ÇEDES'le karşı karşıyayız.
İlk aşamada pilot olarak seçilen 10 ilde 2000 öğrenciye ulaşmayı hedefliyorlar. Pilot olarak seçilen yerler Adana, Afyonkarahisar, Bursa, Konya, Manisa, Samsun, Şırnak, Tekirdağ il merkezleriyle İstanbul'un Ümraniye, Beykoz, Sarıyer ve Ankara'nın Yeni Mahalle, Keçiören ilçeleri. 2024-2025 eğitim öğretim yılında ise ülke genelinde yaygınlaştırılacak. ÇEDES'te uyguladıkları yöntemin benzerini hayata geçiriyorlar. ÇEDES'te önce 48 ilde pilot olarak uygulanıp devamında tüm ülkeye ve tüm kademelere yaygınlaştırılmıştı. İkinci benzer yöntemse memlekete en karanlık günlerini yaşatan 15 Temmuz öncesinin abileri, ablaları yöntemi. Aynı yöntem ÇEDES projesinde de var. Üçüncü benzer yöntem de manevi danışmanların bu projede de yer alması. ÇEDES protokolüyle gündemleşen manevi danışmanlık meselesi aslında yeni değildi. 2017 yılındaki yönetmelikle öğretmenlerin psikolojik danışmanlık vasıfları ellerinden alınmış ve psikolojik danışmanlığın farklı kurumlar ve STK'lar eliyle yürütülebileceği düzenlenmiş ve hem öğretmenlik mesleği hem de çocukların laik, kamusal eğitim hakkı hedef alınmıştı. Üniversitelerde manevi danışmanlık ve tezsiz yüksek lisans programları açılarak bu programlara ilahiyat mezunları, İmam Hatip mezunu ve adayları, Kur'an kursu öğreticileri ve adayları, müezzini kayyum ve adayları, vaiz ve vaizelerin de başvurabileceği düzenlemesiyle yeni bir evreye geçilmişti. Her geçen gün eğitim kurumlarında, üniversitelerde, yurtlarda, rehabilitasyon merkezlerinde, sağlık kurumlarında, sığınaklarda, cezaevlerinde, sosyal hizmet kurumlarında ve benzeri toplumsal yaşamın her alanında manevi danışmanlık hızla yaygınlaştırıldı. ÇEDES ve Diyanet'in bu projesiyle manevi danışmanlığın, dolayısıyla siyasal kadrolaşmanın daha da hızlandırılacağı çok açık. Dördüncü benzer adımsa ikisi de önceki protokollerden, projelerden farklı olarak ülke genelinde uygulanacak ve kalıcı hale getirilecek. 4+4+4 döneminde söylediklerini başardılar. Artık tüm okullar İmam Hatip ve tüm okullar Diyanet, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü ve tarikatların elinde. ÇEDES'te Diyanet'in son projesi de ne ilk ne de son olacak. Artık kısmi süreli lokal protokoller, işbirlikleri, projelerle değil sürekli ve kalıcı hale getirilmiş laik, kamusal eğitim saldırılarıyla karşı karşıyayız. Feray Aytekin Aydoğan.